Şimdi bir Müslüman, sakal var, şalvar var, sarık var, maşallah, maşallah. Yani olsa olsa Halid bin Velid bu kadar olurdu. Dış görüntü yüzde yüz. Tarikat da var, o da süper. İç dünya da tamam. Bir de hanımından sorduğun zaman o adam piyasada yok. Dışarıdan insanlar bu asrın en büyük zatı zannediyorlar. Kutup, kutup adam, öyle basit biri değil. Çocuğunu dinlediğin zaman o adamı tanıyamıyorsun. Çocuğuna başka çünkü. Hanımına başka, çocuğuna başka, ağabeyisine başka, anasına babasına başka, arkadaşlarında rahmet abidesi. Çocuğuna ne var la diyor, arkadaşlarına buyurun efendim diyor. Buyurun efendim diyor. Hanımına şşt diye çağırıyor. Başka bir bayan olduğu zaman hanımefendi bakar mısınız diyor. Bu kadının tek kusuru var, Allah'ın emaneti onun üzerinde. Allah'ın adıyla emanet almış. Öbür kadınla da mahremiyeti de yok. Ama, ama o bir hacca gitmeye görsün, peygamberin kabri yarıldı, bunu oraya aldı, beraber çay içtiler zannedersin. Öyle bir hacı efendi geliyor. Hacı efendi geliyor. Ahlak hadis kitaplarına kalmış. Hurma, zemzem var. Hacı efendi'de force var. Peygamber ahlakı yok. Ama sana hurma verirken Allah size de nasip etsin. Çok iyiydi bu sene, çok muhteşem hac yaptık. Keşke hiç hacca gitmeseydin de çoluk çocuğuna Resulullah'ın ahlakının aleyhissalatü vesselam örneği olan bir baba olarak, koca olarak, hanım olarak, kız olarak, evlat olarak bilinseydin. Çünkü biz ahlakımızı Resulullah'a benzetmedikçe aleyhissalatü vesselam kuru iddialarla yaşıyoruz demektir.